Arkadaşlar, hava şartlarından dolayı sahili boşaltıyoruz. Lütfen zorluk çıkartmayın. Can kurtaranlara yardımcı olun.
Hava şartlarından dolayı, çünkü bu vakada sizin canınızı tehlikeye atmış oluruz. Biz kendi canımızı tehlikeye atmış oluruz. Lütfen bize yardımcı olun. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, iskele etrafında dolaşmak, iskele ayaklarında dolaşmak ve denize girmek yasaktır. Burası yasaklı bölgedir. Lütfen orada dikkate alalım ve iskele yakınlarını boşaltalım arkadaşlar lütfen. Ayaklarında denize girmek yasaktır. Burası yasaklı bölgedir. Lütfen. İskele etrafını boşaltalım. Lütfen yardımcı olun. Can kurtaranlara yardımcı olalım arkadaşlar. Lütfen.
Uyarıyı yaptılar arkadaşlar, sağ olsunlar. Bilmiyorduk, Ankara'dan geliyoruz. Şimdi biz de <laughs> yavaş yavaş çekiliyoruz denizin kenarından. Ya boğulma olayı oluyor, duyduk da ben de bu kadar dalga olduğunu tahmin etmiyordum. Kenarından bir dolaştık. Şimdi çekiliyoruz işte. Evet, arkadaşlar sağ olsun uyardılar. Çekiliyoruz şu anda.
İnsanlarımız gerekli uyarıları yapıyoruz ama insanlarımız maalesef dinlemiyor. Özellikle dış illerden gelenler. Buranın halkı biraz daha boğulmalardan dolayı bilinçli. Ben dışarıdan gelen insanlara şunu söylemek istiyorum. Bakın lütfen geldiğiniz zaman veya da gelmeden önce denize girmek istiyorsanız öncesinde hava durumuna bakmanız yeterli olmuyor. Rüzgarın durumuna bakmanız yeterli oluyor. Güneş var ama rüzgarlı olduğu için bu şekilde gördüğünüz gibi berbat oluyor. Sonra vakalar oluyor. Yani arkadaşlarımız da çok sağ olsunlar yardımcı oluyor. Can kurtaranlar gerekli uyarıları, denize girmemesi gerektiklerini, aksi takdirde hani boğulacaklarını söylüyor ama elimizden bu kadarı geliyor. Lütfen hani buradan halkımıza çağrı yapıyorum. Bizi can kurtaranlar olarak, bütün can kurtaranlar olarak hepsine yardımcı olsunlar. Yani olası bir durumda zaten haberlerde okuyoruz. Kötü şeyler oluyor. Lütfen hani bunların önüne geçelim.
Evet, bu sene daha fazla. Bunun sebebi insanlarımızın çok fazla uyarılara hani kulak asmamaları. Denizde çok fazla bu sene rip akıntısı mevcut. Biz can kurtaranlar olarak Sürekli sahadayız. Elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. İnsanlarımızı uyarıyoruz ama insanlarımız bizi çok fazla dikkate almıyor. Buradan insanlarımıza can kurtaranların uyarılarını dikkate almamalarını tavsiye ediyoruz. Bireysel olarak da çalışmalarımız oldu. Yeri geldi bireysel olarak, yeri geldi ekip olarak ama biz her zaman ekip olarak çalışırız. Bizim kendi bölgemizde bir boğulma vakası olduğunda diğer bölgeden her zaman can kurtaranlar yardıma gelir. Biz de onlara yardıma gideriz. Yaklaşık bir 15-20 kişiyi bu sene sudan çıkardık. Bazen ölümlerin önüne geçemiyoruz. İnsanlarımız işte can kurtaranların olmadığı yerlerde denize girmesin. Yani çok fazla rüzgarlı havalarda denize girmesinler. Uyarılara dikkate alsınlar. Biz zaten onlar için elimizden gelen her şeyi fazlasıyla yapıyoruz. Yani denizde şu an çok fazla akıntı mevcut. Zaten çok fazla dalga var. Hani su bir anda alıp götürebilir. Ayağının altına kum insanın kayabilir. Panik yapabiliyor. Olduğu yerden bir an bir bakmışsın 50 metre sola 50 metre sağa kayabiliyor. Akıntıya kapılıp genellikle panik yapılıyorlar ve boğulmalar da böyle gerçekleşiyor.
Gel. Bekle, bekle, bekle. Yatır.
Güzel.
Öbür taraf, kova pozisyonu. Yatır. El kol.
Abi azıcık geri gel.
Kaldır.
Tamam, gel.
Hep beraber, hep beraber.
2, 3.
3. Oturttur. Kaldır sediyi.
Sediyi kaldır ambulansa. Hadi 1, 2, kaldır.
3.
Devam.
Kaldır, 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 kaldır.
Bakalım gelelim gel.